Herkese merhaba. Gülbahar Hanım Mutfağına hoş geldiniz. Bugün çorba yapacağız. Değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bugün çok meşhur lahana, lahanalı tarhana çorbası yapacağız arkadaşlar. Tarhanamı yaptım. Böyle bir buçuk litrelik bir kavanoz doldurdum. Ayrıca hepsini kurutmadım tabii. Bu şekilde hem daha pratik oluyor, daha çabuk çözülüyor. Bir de bu şekilde dolaba koydum. Böyle biraz donduktan sonra düzelttim onu poşette bu şekilde. Biraz donduktan sonra çevirdim ve parçaladım, parçalara ayırdım bu şekilde. Bu şekilde parçalara böldüm onu. Yani anlayacağınız bir kısmını kuruttum, bir kısmını da dondurucuya koydum çorbamı arkadaşlar. Değerli canlar. Şimdi de çorbamızı yapıyoruz. Tenceremize öncelikle bir iki kaşık tereyağı, bir iki kaşık da sıvı yağ aldık. Biraz eriteceğiz. Şimdi bozulmasın diye böyle uzunca bir süre geliyor. Gölgede kuruttum, gölgede yaptım tamamen. Hiçbir şekilde güneşe koymadım çorbamı, tarhanamı yani. Bu da benim yaptığım gene defne yaprağı, kuruttum defne yaprağı. Şimdi arkadaşlar bu kuruduktan sonra, yağlarımız eridikten sonra yağımızı eritmeye bıraktık. Altını açmıştık zaten. Şöyle küçük bir bardak tarhana koyacağım içine. Tabii bu e, say, e, çorbayı kaç kişi yaparız ona göre arttıracağız ya da çoğaltacağız. Şöyle bir bardak koyuyorum içine. Birazcık kavuruyorum ben onu. Bardak küçük bir bardak yani şöyle küçük yüz, yüz yirmi milimlikten daha az. yüz on milim falan benim bardağım. Küçük bir bardak. Çorbamı kavuracağım helva gibi arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Çorbamı birkaç dakika karıştıracağım. Yani kavuracağım. Bu şekilde kavuracağım. Biraz kavuracağım.
Yani ben güneşte kurutmadığım için e, süzgeçten de rahatlıkla geçirebildim onu. Gölgede kuruttum. Tam kurumadan e, süzgeçten geçtim, elekten. Ardından tekrar kurutmaya bıraktım onu. Gene gölgede, üstü kapalı. Biraz kavurduktan sonra böyle soğuk su ilave edeceğim. üç dakika tahminen kavuruyorum ben bunu en azından. Topaç topaç olmaması için de soğuk su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Çorbamız kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra altını kısıp beş on dakika daha kaynatacağız. Çorbamızı yapınca baktık ki biraz suludur. Biraz şehriye falan, evet, tel şehriye birazcık ilave edebiliriz. Eğer sulu, suluysa, katıysa da zaten su ilavesi yaparız. İnan ki denedim ben. Ee, şimdi tarhanamı kuruttuktan sonra bir pişirdim. Tadına baktım. Ondan sonra e, dedim ki videosunu yapayım. Zaten çoğunlukla yaptığım tariflerin e, videosunu önceden e, tarifleri yapıyorum. Zaten çoğu yemek önceden yapılmış yemekler. E, yeni denediğim yemekleri de muhakkak bir kere, bir iki kere yapıyorum. Bir iki kez yaptıktan sonra tadını iyicene aldıktan sonra video tekrardan yapıp video yapıyorum arkadaşlar. İçiniz rahat bir şekilde tariflerimi deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Ama bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapıp ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, biliyorum destekleriniz büyük. Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim bütün destekleriniz için. İzlemeleriniz için, beğenileriniz, yorumlarınız. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bütün takipçilerime, değerli takipçilerim, hepsine çok çok teşekkür ederim. Bana desteklerinden dolayı. Ben denedikten sonra, dediğim gibi denedikten sonra video yapıyorum. Kesinlikle denenmemiş bir yemeği asla videoda yapmıyorum. Her ne olursa olsun, ister hamur ister çorba ya da başka bir şey olsun. Bu şekilde yapıyorum. İçiniz rahat bir şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Çorbam o kadar güzel oldu ki bakın kıvamı nasıl güzel oldu. Şimdi bu saatten sonra sıcak su eder, ilave edersem ederim. Evet, katılaşmaya başladı ve o kadar çabuk saldı ki kendini, gerçekten çok güzel olmuş. E, lahana da ayrı bir şekilde, yani gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. O kadar güzel lezzet vermiş ki lahana, kesinlikle denemelisiniz. Yani yapıp e, kurutmak da şart değil. Dolaba da koy, dondurucuya da koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ben buna bir kaşık da salça, ev salçası koyacağım. Biraz daha rengi belirgin ve güzel olsun. Evet arkadaşlar, bu aşamada şimdi biraz salça ilave edeceğim çorbama. Salça içinde kavurabiliriz de, bu şekilde de ilave edebiliriz. Tamamen renginin daha koyulaşması, daha kızarması için salçayı koyuyorum. Yoksa lezzeti çok çok güzeldir. Hani lezzetlendirmek için değil, renklendirmesi için salça koyuyorum. Kavurmuş salça, pişmiş salça olduğu için kavurmasam da olur. Ama eğer çiğ olsaydı kesinlikle kavururdum ben o salçayı. Unla birlikte. Yani tarhanayla birlikte. Tarhanayı kavurdum. Ardından da salçayı koyabilirdim. Ama salça piştiği için, yani pişmiş bir salça olduğu için buna gerek duymadım. Şimdi çorbam katılaştı bayağı bir. Kettle'da kaynattığım suyu ilave edeceğim. Yani diğer videomda da söylediğim gibi baktım ki çok pahalı söylüyorlar tarhanayı. Çok aşırı zormuş gibi, çok aşırı malliyetliymiş gibi sunuyorlar insanlar. Ben de kendim yapmaya karar verdim. Hele bir de lahanadan sonra zaten kesinlikle fikrim iyice belirginleşti. Şimdi biraz su ilave edeceğim katılaştığı için. Çok yoğun ve çok güzel çorbam. Bu aşamada biraz açacağım. Kesinlikle lahanalı tarhana yapın derim arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel oluyor. Yani bu, bu kadar ısrarla söylememin nedeni lezzetli olmasıdır. Evet, şu an e, kemik suyu ya da et suyu yoktu. İstersek onu da ilave edebiliriz. Tarhanamıza daha da lezzet katar. Elimde olmadığı için şimdi katmıyorum. Ama gerçekten çok güzel oluyor bu şekilde de.
Tarhana, tarhanayı lahanayla yapın derim arkadaşlar. Evet değerli canlar, çorbam pişti. Şimdi servis yapacağım ben onu. Evet. Evet dostlar, çorbamız hazır. Harika bir çorba oldu gerçekten. Toplamda on dakika kaynattım ben bu çorbayı. Hemen oldu. Bakın bu şekilde. Çok güzel oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.